Sohbeti çok tatlı bir insan olduğum için yolda yürürken sizinle sohbet etmeyi çok isterdim. Ama kafamda kurduğum senaryolarla bir klip çekeceğim için kulaklık takıp sohbet edemeyeceğiz. Öptüm. Ve yuvaya dönüş. Geldim okula. 2 saat, yaklaşık 2 saatlik bir yolculuk sonucu. Artık utanmıyorum ya. Biraz utandığım için sessiz konuşuyordum ama bana ne. Neyse öyle oruçlu olduğum için biraz susadım. Geldim yani, çekecek bir şey yok. Durum güncellemesiydi. Vlogu unuttum ben. O yüzden kaldığım yerden devam ediyorum. Biz hazırlandık, üstümüzü başımızı değiştirdik. Şimdi Seka'ya yürüyoruz.
Emine Şen çok konuşuyor.
Bunlar beni çekemiyorlar.
Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun diye.
Ya ünlendim diye beni çekemiyorlar. Ünlendim diye beni çekemiyorlar.
Hadi gıdıklarımızı çek.
<laughs> Burada Medine Eveg'in bir tane şarkısını dinlettim, hiç beğenmemiş.
Çok açılıp cayma salavattan.
Kim?
Veg Rumi.
Ben onun galiba başka şarkılarını biliyorum.
Güldüğün gün. Onu dinletmişim sana, belki biliyorsundur. Neyse. Öyle. Biz gider otto.
Çok kötü ya.
Sensin kötü.
Ama içine küfür duymadım yani.
KOGEF'teki bir kızın sonucu metro yapılmış. Ayşegül öyle diyor. Oha, şu an var ya korku filmindeki gibi sisli arkası böyle bir garip.
Hadi Ayşegül'ün hayalleri 2.
Korkunç.
Ay rüya.
Yalnız bu benim YouTube vlogum. Ben bir şey demek istiyorum. Bir dinle, sen dinle. Şimdi herkes duysun. Bana diyor ki Emine bizi nasıl yollardan getiriyorsun diyor. Ben olmasam hangi yoldan gelecektin mesela?
Ben Meryem'e dedim.
Canım taksi tutar giderdim.
Hayır Ayşegül bana dedi.
Hemen taksi tutar giderdim.
Daha edepli yollardan.
<laughs> Edepsiz yol bulmuşsun da edebini bırak yani.
Edepsiz edepsiz yollardan götürüyor bizi.
Boş ver.
2 dakika sonra şuraya.
Kızları yanlışlıkla şantiyeye soktum ama bilmiyordum oranın artık şantiye olduğunu. Şurada ve adam bizi kovdu, dedi ki buradan geçemezsiniz. Metro hattı yapılıyormuş. İnşallah sesim duyuluyordur. O yüzden yolumuzu uzatmak zorunda kaldık bayağı bir.
Emine Şen burada.
Ben bilmiyorum. Hadi bakalım. Yürüyün bakalım.
Hadi bakalım. Ya yine beraber oturamazsak ya.
Şantiyelerde kaldık arkadaşlar.
Çok üzülürüm.
Hayır, oturacağız. Gerekirse çimene otururuz yani.
Doğru.
O yüzden burada şantiye varmış işte. Biz şuradan yürüyeceğiz. Çok eğlenceli bir vlog olmuyor çünkü ben komik anlarımızı da çekmiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Burayı ne ara şantiyeye çevirdiler? Ne ara bunlar yaşandı?
Arkadaşlar Emine Şen çok güzel değil mi?
Bayağıdır gelmiyoruz buraya.
Biz çok güzeliz.
Ya teşekkür ederim. Biz çok güzeliz. Sen de çok güzelsin çünkü. Yasak bölgeymiş galiba. Hiç geçmediğim yoldan geçiyorum şu an ve kameram mı kirlendi yoksa etraf mı sisli, korku filmi gibi anlamadım. Baksana Eslem, kameraya bak.
Çok tozlu.
Evet. Çıkacak halimiz olmadığı için asansör bekliyoruz. Şu an çok güzel burası. Geldik sonunda, buradalarmış. İftara 2 dakika kala geldik cidden. Neyse ne.
Ama geldik. Sonunda geldik.
Elhamdülillah.
Çok şükür.
Çok şükür elhamdülillah.
Allah, şimdi duayı okuyayım.
Çok kalabalık ya.
Aa, mescid ne kadar güzel.
Çok geç kaldık.
Ben de videonda olmak istiyorum.
Ol. <laughs> Olur.
Emine. Emine'yi dinlemeyerek daha kısa belki gelir.
Hayır, Emine'nin içgüdülerine güvenerek geldim.
Şaka yaptım. Emine'nin yüzünden mi bu kadar çok yürüdük?
Benim 5 çeker misin? Oha, ilk defa beni vlogumda kendi başka bir kamera çek. Çek bakayım. Yemeğimizi aldık ama su yok. Çok mutsuzum. Burası Seka Park.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Biz 5 yıldır buralarda ömür çürüttük.
Hayır, ömrümüzü güzelleştirdik.
Güzelleştirdik, doğru, buralarda ömrümüzü güzelleştirdik. Şuraya bakar mısınız ne kadar güzel.
Huzur, arkadaş ve çay.
Kankamla çay.
Ömürlüğümle çay keyfi.
Yani <laughs> ahiretliğimle. Burada arkası gözüküyor değil mi? Burada iftar yaptık. Bunu YouTube'a yükleyince acaba insanlar kızarlar mı? Arkada gözükenler kızamazlar.
Kızsın gözükmüyor ki, yüzleri gözükmüyor.
Telif hakkı atamazlar.
Ay rezil oluyorum, hadi kapatıyorum.
Utanma. Ben ünlenince görürüm seni.
Ruj ne ara sürdün ruj?
Ne?
Sürmedim. Bacımla sahilde çay keyfisi.
Ay, el ele geziyorlar insanlar, ne yaşıyor? Ay.
YouTube'a koyarken burayı sansürleyeceğim, üzülme. Sen de koşa koşa sansür yiyorsun. Çok güzel bu arada böyle burası şu an.
Eminem ve Deniz bana yeter.
Bana da. Evet arkadaşlar, şimdi Nisanur Gül az önce beni ghostladı ve bana görüldü attı. Farkında değil belki ama şimdi onları basacağız. La bizi kim basabilir? Ben sizi basmaya gelmiştim. Vloguma merhaba deyin.
Aa, vlog. Ne vlogu?
Merhaba.
İftar vlogu.
YouTube vlogu, iftar vlog, okulda iftar vlog.
Evet, sonunda
Neden israf yapıyorsun?
Az önce, evet.
12'ler olarak iftara geldik.
Az önce Nisanur Gül bana görüldü attın. Kameralarda da kayıtlı.
Görülmez.
Sen hep bana böyle yapıyorsun.
Edepsiz misin?
El salladım.
Yalan. Görmedim.
Gördün, gülümsedin ve gülümsemedin yani. Gördün ve kafanı çevirdin.
Ben gözlüğüm var ama numaram büyük, görmüyorum. Ciddi görmüyorum.
Peki o zaman geçerli bir mazeret kabul ediyorum.
Güveci iki kişi taşıyorlarmış, üç kişi taşıyorlar zannetti.
Oo, o zaman tamam.
Sen niye bardak israf yapıyorsun? Ayıp değil mi?
Kanka bana böyle verdiler. Ben istemedim.
Çıkartacaksın onun takını kanka.
Kime vereceğiz? İhtiyacı olana veririm.
Bak onun yok.
Ne haber kanka?
Bebeklerimi getirdim. Burada tahterevalli keyif yapıyoruz.
Hello, herkese merhaba.
Bunlar beni nasıl havaya kaldırabilir <laughs> bilmiyorum.
Esli, esli, esli.
Yanımda Ayşegül olduğu için herhalde. Ben de salıncağa binmek istiyorum. 7 yaşında beklediğim gibi salıncak sırası bekliyorum. Eyüp'te az beklemedik o sırayı.
Eyüp ne alaka?
Teyzemde kalıyordum ben 7. sınıfın 7 yaş.
Aa, Ezik senin kameran çevrilmiyor mu?
Çevrilmiyor. O telefonu benim önerimle aldın.
<laughs> Ağzımı ye.
Ağla.
Evet.
Vallahi o telefon çok iyi ya. Seninki ablamın.
Haterlar bilmez.
Ey yosun koktu lan.
Neden acaba denizin dibindeyiz?
Tamam, iniyorum siz
Arkadaşlar bayağı bir sallandık ve çok güzeldi. Uzun zamandır gördüğüm en güzel salıncaktı.
Eksi eksi seksi.
<laughs> Bu arada biz Seka'nın bu kısmına ben ilk defa geliyorum. Bu kadarına gelmemiştim. Ben evet. Çok güzelmiş burası. En geç Maide'ye geldim işte. Bu tarafına çok geçmedim park olarak. Ama güzelmiş bayağı.
Oturma noktası.
Bu bebeler ilk defa dışarı çıkmış gibi şey yapıyor. Ay şaka mısınız? Ne oturuyorsunuz? Salak mısınız?
Ne bağırıyorsun be?
Eslem'e şimdi Hasçelik City'nin panoramasını çektiriyoruz. Parodisini pardon. Hadi Medoş orada dur, sen Hülya'sın.
Gaza gelince Eslem her türlü şeyi ya zirvedeyim, sesin gelmiyor.
Deniz, huzur, Ege.
Denize bıraksam ya.
Burada bir çekirdek, kola.
Bir dakika, bak şimdi.
Tam bir çekirdek kola akşamı bu arada.
Hani böyle bir stres, %99 stres beraber gelince %100 stres.
Evet. Güzel bir kız partisi.
Dur bunu yapacağım, buraya editleyeceğim, gel şimdi.
Ya siz beni dışlıyorsunuz.
Ya bak bir şey diyeceğim olmayacak ya.
Ezan okunuyor.
Kıyamadıysa ah delikanlıydı bir zaman. Ay ezan okunuyor. Ey aziz Allah. Arkadaşlar ışığın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ama benim şalım bugün Suriyelilere benziyor. Bak yüzü yuvarlak. Geride. Ama ben her halimle güzelim değil mi Medoş? Medine yavaş yavaş süsleniyor fotoğraf çekilmek için.
Ne için senin?
Sanki anlamadık. Bayağı geçti. Biz biraz Medoş'la o anları çekmeyi unuttum.
Beyza.
Biraz yürüdük. Sonra bunlar burada oyun oynamışlar.
Evet güzeldi.
Ayşegül olmadığı için çekmeyi unuttum işte. Sen olmadığın için.
Ya keşke olsaydı.
Keşke. Ondan sonra su.
Şey
Dudaklarında bir şey var gibi çıkıyor ama vallahi hiçbir şey sürmedim.
ben de
Öyle şimdi birazdan gideceğiz. Biraz da etrafı çekeyim. Öyle. Şurada oyun oynuyorlar.
Çöpleri çekin.
Seni çekmeyeceğim. Yürü git şuradan.
Ya sen bana niye bu kadar kötü davranıyorsun?
Ceyda'nın giderken birisine haber vermesi gerekiyor mu?
Kalbimi
Hayır diyorum ki biz buradayız, niye bizi çekmiyorsun?
kırıyorsun.
Hala çekmemeye devam ediyorsun.
Kırıldı.
Bak ne kadar düşüncesizsin. Hala kendini düşünüyorsun.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kalbim kırıldı.
Görüşürüz.
Hep de bana hiç
Hadi ya çekilelim Eslem. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Mendil paketi var mı?
Bilmiyorum.
Paketi düzgün, orijinal, temiz varsa
Şimdi buraları kim toplayacak?
Sen.
Ben topladım zaten. Şurayı.
Tamam ben toplamadım, ben toplayacağım.
Kalk gel ben toplarken seni çekeyim.
<laughs> Hayır. İnsanlara yüksek olduğun yeri göstereceksin. Dipteyken göstermeyeceksin ki seni küçümsemesinler.
Çıktığın merdivenleri herkes tek tek görecek Emine.
Ama bu çıktıktan sonra inmek oluyor.
Kalk topla. Hayır ya. Ne alakası var?
Evet haklısın.
Millete hizmet efendilik. <laughs> Öyle şeyler köylü efendi falan.
Anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Ay ne oluyor lan? Neyse ben birazdan toplarım. Şimdi tek başıma toplayamam. Utandım.
Tamam.
İnsanlarla beraber toplarız. Bizimkiler de toplamamıştı. Biz şimdi beraber toplarız.
Nereleri çekeyim? Kimi çekeyim kimi çekmeyeyim?
Herkes çek. Herkes göster.
Yine dış çekim yaptırıyorsun. Evet. Artık kameramanım Eslem Durakça.
Arkadaşlar merhaba.
Ne kadar para veriyorsun?
Sana maaşımın %1'ini vereceğim. Yok ki maaş.
Arkadaşlar merhaba. Emine Şen'in 50 lirası var telefonun arkasında.
Maaş?
Tamam, o 50 lira kameramana hediye.
Bize bir kuruş yedirtmiyor.
Tamam ben.
Oo, Medikopuz'a bak.
Çok yok, o yüzden her an çekemiyorum. Melik Kopuz Evil Incorporated. <laughs> Melik Kopuz kameralara yakalandı. <laughs>
Evet, görüyoruz.
Medikopuz gizli gizli geometri sınavının cevaplarını alıyor. Yakalandım Medikopuz.
İnanmıyorum. Neyse ki aynı sınıftayız da bizim yararımıza. Neyse ki Melik Kopuz'umuz var.
Neyse ki.
Neyse ki.
Neyse ki benim de Eminem var.
Ya. Neyse ki bizim de kameramanımız var.
Ya.
<laughs> Teşekkürler Eslem.
Dış ses.
Misafirlerinize çiğ et yedirmeye utanmıyor musunuz?
Çiğ değildi birincisi, ben yapmadım. İkincisi çiğ değildi.
Et pişerken siz neredeydiniz?
Misafirler çağırıp kendin yemek yapmadın mı?
Hasan Hoca yapmış. Sağ olsun.
Et pişerken Emine Hanım siz neredeydiniz?
Yapmış.
Ben et sevmiyorum da o yüzden
Öyle
O yüzden onunla güveçe girmeyi tercih etmedim.
fırına girmedin mi?
ben de etle fırına girmeyi tercih.
<laughs> Onunla güveçe mi girsek?
Sen de fırına beraber mi girecektin?
Ne yapsaydım, etle güvece mi girseydim?
O yüzden mi yapıyorsunuz şu an?
Melik Kopuz. Ben, Melik Kopuz ben. Az önce seni ifşaladık.
Yakaladık.
Evet.
Nasıl? Nasıl oldu?
Cevapları almadım. Ben seni biliyorum.
Neyse ki aynı sınıftayız da seni seviyoruz.
Hoca
Bizim de işimize yarayacaksın. Geometri sınavının cevaplarını alıyorum.
Evet, sınav cevapları.
Ha evet. O kadar belli oluyor muydu?
Yakın çekim yaptım. Sen yani o kadar.
Aa, ama bir şey diyeceğim, ben bunları YouTube'a koyarken burayı keseyim o zaman, insanlar yanlış anlamasın. Yani Ya
Eslem ve Medoş'a bakın.
Saçmalama ya.
Şu an ne oluyor?
Eslem ve Medoş yalakalık yapmaya çalışıyor.
Ya onlar da çok yalaka, boş ver onları.
Eslem de utanmadan işte hala getirdi, hala yalakalık peşinde.
Burada yalaka olmayan insanlar <laughs> Ha değil mi? Bak işte bak, yalakanın alası.
Eslem'e bizim karıştırsınlar diye.
Neyse.
Karıştırsın diye.
Yeter bu kadar. Teşekkürler. Öpüyorum. Bye. Teşekkürler Eslem. Kim verdi bunu?
İlknur'un annesi.
Ya ben şeker hiç sevmem ama İlknur'u sevdiğim için yiyeceğim.
Meryem. Bir tane kaldı.
O kim şekerim? O da benim şekerim.
Ya Emine benim şekerim.
Annesi.
Hayır, sen benim şekerimsin. Ben sana söyledim.
O da benim şekerim.
Hafsatan top oynuyor.
Burada çok fazla velet gördüm, çocuk yapmaya karar verdim.
Ay dur. <laughs> Eslem ne diyorsun?
Artık çocuklara çok olumsuz bakmıyorum.
Pekala.
<laughs> Bakmacı çekebilirim. Allah Allah çaktım ben çektim bakışları.
Günün favori bebesi. Overthinkistan. Buraya iyi edit çıkar buradan.
Evet. Emine ne hissediyorsun?
Çok pismiş. Burayı temizlemeyeceğim. Burayı beğenmedim. Ya şunları toplayacağım.
Emine şurayı topla şuraya.
Evet.
Nereye götüreceğiz bunları böyle?
Ay çok pis buralar ya. Çöpü dökmüşler yere.
Aynen çöpü yere dökmüşler.
Ne kadar ayıp.
Onların hepsini o kutuya dolduramazsın.
Bunları nereye atacağız?
Onların ağzını bağlayıp götürecekler galiba.
Bağlayamam ben bunu.
Neyse, insanları kandıracak kadar topladım. Ben burayı keser koyarım.
Bir saniye.
Teyzem bence bırakın buraya.
Çok yanlış anlar çıkacak.
Bırakın bırakın.
Niye?
Şu an elinde tutmanızın bir anlamı yok.
Ama gidiyormuşuz, gitmiyor muyuz? Ben insanlara iyi gözükmeye çalışıyorum.
Bunları... Ya bak diyorum balon diye.
Şov yapıyorum kardeşim.
Ya zaten biz diyoruz Emine çok şovmen diye.
Neyse ki farkına varmış arkadaş.
Ama insanlar beni böyle seviyor, sıkıntı yok. Neyse, ay cebimde su var.
Ben suyun yarısını içtim.
Ay evet. Sen bizim şekerlerimi dağıttın mı? Dağıttım. Annenin gönderdiğinde herkese söyledim.
Aa bana söylemedin.
Ama Emoş'um.
Aa gerçekten mi?
Çek. Emoş'um sana hayatında başarılar diliyorum bebeğim. 3 ay. <laughs> 3 ay olacaksınız. 3 ay, bir 4 ay sonra maalesef ki ayrılacağız. Allah nasip eder de bir daha buluşursak o güne kadar bu videomu izle ve sevin.
Tamam.
Ve Ankara'ya gidince ayrılmış olacağız ama.
Doğru. Neyse ben evet ayrılmış oluyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Hiç dramatize etmeyeceğim.
Hadi hadi artık yeter gidelim.
Evet yeterli.
Biraz erken çıkalım.
Çöp bile topladım yani. Biz yardım için eşya taşıyoruz.
Ya bir burnumdaki gözümü ittir.
<laughs>
Emin. Gerçekten düşüreceksin ha bak.
Vlog.
Emine Şen vallahi ayağım keser seni.
Şimdi abone olmazsan, hayır bir dakika, bu görüntüden sonra da abone olmazsanız sizi gebertirim.
Tamam sus.
Abone olun. <gasps> Almış eline boş köpük poşeti. Bize hava atıyor.
200 gram şey taşıyor bir laf.
Cidden ya. Bir şey Allah'tan kamerada kayıtlı videomuz vardı.
Hadi biz gidelim ya.
Ne yapıyormuşuz?
Bize çöp falan yok hadi.
Hadi dostum biz gidiyoruz.
Meryem Rabia gel.
Meryem Rabia gel, kurtlar yiyecek.
Meryem Rabia sürüden ayrılanı.
Biz beşimiz gidelim.
Sürüden ayrılanı kurt kaparmış yalnız.
Kurt bile kapmaz belki.
Ya hadi beraber gidelim.
<laughs> Çakallar kapar. Maloşlar yüzünden tramvayı kaçırdık. Kartlarına para yokmuş. Bir sonrakine bineceğiz. Beceremiyorlar.
Ne beceremezsin? Paramı kabul etmiyor.
<laughs> Makine beceremiyor dedim zaten. Hemen niye sinirleniyorsun? Yarası olan gocunur. Özgür insanlar olduğumuz için saat 10'da dışarıdayız.
Çok güzel çekilir bir tane fotoğraf çekelim mi kapattıktan sonra?
Evet. Şurada kızlar biz onları dışlıyoruz.
Onlar bizi çekemez.
Tramvay bekliyoruz. Hayır onlar bizi dışlamadı. Biz onları dışladık. Bizi dışlamaya iyi alıştılar ama biz sizi dışlamıyoruz. Siz bizi dışlamıyorsunuz. Biz sizi dışlıyoruz.
Dedik şu an.
Yalan.
Emine bak.
Ne kadar güzelsin.
Ne kadar terbiyesizsin ya.
Maşallah. Ağla o zaman.
Ya bu kız çok terbiyesiz ya.
Kafalarını da çek.
Yürü git.
Anladın mı dediğimi?
Ya siz benim YouTube kanalımda olmayı hak etmiyorsunuz.
Ağla o halde oyna.
Bu size son çekişimdi.
Neyse su Allah aşkına.
Sen neyin tribindesin? Aynen. Kendine gel Nesli. Önce o kanalın olsun da.
Seneler sonra Makif'in Hafız Gördü'nün YouTube'unda olmayacak.
Seneler sonra değil, şu an benim YouTube kanalım var. Oraya çekiyorum.
Aynen.
Beni de çek o zaman, ben de ünlü olmak istiyorum.
Buna inanmıyorum. Evet, bu da Zeynep Eslem. İlk defa görüyorsunuz.
Merhaba, ben Zarif Esem. Namı der Esem.
Evet doğru. Arkadaşlar evet. Neyse varımıza bir sır. Şu an
Emineli sırlarımız artarken.
biz şu an Barlar Sokağı'ndayız. Çok riskli.
Kadıköy'deyiz.
Kadıköy olmasına gerek yok. Burası bir de tehlikeli bu arada. Neyse. Oo Zehra Nur'a bay sana ay.
İyi ki kamera çıktı. Arabanın aynasını şak diye bir açtım.
Umarım bir şey olmaz.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Bir şey olmaz.
Hızlı yürüyün.
Neyse hızlı yürüyelim de izimiz kaybolsun.
Şalımı değiştireyim de anlamasınlar kameradan bakınca.
Oraya numaranı bırakırdım.
Aynen kanka, ne yapacağım? Masrafları öderim abim yazacağım. <laughs> Neyse biz tehlikeli bir sokaktan geçtik az önce. Barlar sokağından. Şu an dondurma yemek gidiyoruz. Saat gece 10 falan.
5. 10'a 3 var.
Çok tehlikeliyiz kanka. <laughs> Çok riskli.
Serbestlerden mi Ümit Usta'dan mı?
Ümit Usta bence.
Bence de hadi Ümit Usta'ya gidelim.
Serbest bir
<laughs> Servis servise giriyor ya kanka.
Anlamadık sanki.
Ya yok ya, Ümit Usta daha kaliteli biliyor musun?
Aynen.
Beni tek bıraktılar. Dondurma alacağım. Bekliyorum.
Plaka plaka.
Sugar Mami Ayşegül beni dondurmamı aldı.
Meryem Ezgi sade mi aldı?
O alttaki neli?
Vişne.
Ben hiç alamıyorum orman meyve.
Güzelmiş ama.
Tadına bakabilir miyim çok minik? Çok yapay ya. Gerçi burası direkt çok yapay. <laughs> Ama olsun. Evet, İzmir sokaklarında dondurma.
Şu an tam hayal gibi gidiyor.
Evet. Bugün cidden hayalim.
Dondurma bile var.
<laughs> Dondurma bile var. Lütfen.
Burayı bible.
<laughs> Ve şimdi yurda gideceğiz.
Limonata bile içtik dedim.
Ya kocayla karşılaşmamız yok mu? Arkadaşlar Emine ve Messi.
Abi uzaklardan gördüm ya. Abi ben Allah'ın varlığına tövbe estağfurullah şirk koşan hiçbir şarkı dinlemiyorum
Mevzuyu düşün.
Size garip bir bilgi vereceğim.
ki.
Sadece o mu sakıncalı? Ne alaka?
Size garip bir bilgi vereceğim.
Bu nasıl bir düşünce?
Ne?
Ömer Karaoğlu iktisat profesörüymüş, biliyor musunuz?
Ha, Ömer Karaoğlu çok severim.
Evet.
Zaten ben İlahi de çok dinlerim.
Ömer Karaoğlu iktisat profesörü.
Burada şey konuşuyoruz burada şu an. Benim çok kötü oldum. Yanımızda piyasa yapan bir araba geç.
İlahi söylüyor ya.
Aa, şey.
Geçen arabada söylediğimiz ilahi. He biliyorum tamam.
Çok istedim mesela şu an arabada üçümüz olsak ne sarardı. <laughs> Hayır, sadece üçümüz.
He.
Hani o. <laughs> Yok daha neler.
Arkadaşlar
Bir şey diyeceğim, bu kafenin anısı çok kötü, travmatik.
Emine gittikçe fesatlaşıyor. Emine'ye sahip çıkın yani.
Aa, sizsiniz fesat. Arkadaşlar bu kafe benim için çok travmatik bir kafe.
Neden? Neden acaba?
Söyleyemem.
Söyle.
Aa, çok güzel. Bence bura Ramazan süslemesi, evet.
Ramazan.
Çeksene bir tane.
O kartal.
Burası Ramazan süslemesi mi yoksa yılbaşı süslemesinden kalanlar mı?
Ya bilerek sanki anlamadık.
Yorumlarda yazın. Neyse. Ay, İzmitliler görmesin bu videoyu ya. İnşallah 32B gelir. Benim favori otobüsüm 32B.
Emine senin bir fan.
Çünkü en kısa süren o. Benim dualarım nasıl kabul oluyor? Allah'ım çok mutluyum. Sıkışamayız dediler diye binemedim.
Kardeşim.
Ya siz sıkışık otobüs görmemişsiniz ya.
Siz iki kişi sığardınız ama ben 5 kişi sığamazdım.
Sığardık bu arada.
Sığamazdık. Hayır bir dakika. Kimin eli kimin cebinde belli
Sen?
Olmuyor.
olmuyor.
Ne olacak kanka?
Ben
Mod süper her zaman mod pava. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış.
Söylediğin aynısını tekrar söyler misin kamerada?
Ben böyle ritimli, sözleri gerçekten anlaşılan
Era 7 kapon, parçada ritim yok.
ve böyle bir uyumu olan, fonetiği güzel olan şarkıları seviyorum.
Çok iyi. <laughs> Şu an Medine tüm Türkiye'ye meydan okuyarak <laughs> Era 7 Kapo'nun ritim tuttuğunu söyledi. Bunu duymana çok hoşuma gitti.
Fonetiği hoş geliyor, anladın mı?
Evet. Peki sana şunu soracağım.
Mal gibi küfürlü küfürlü şeyler söylemiyor.
Medine çıkar biri karşıma beğenmiş de.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Biz yetinmedik. İkinci dondurma yiyoruz şu an.
Oha!
<laughs> Ay yapsana bak ya.
Nereye?
Çok
Nereye?
nasıl bakıyor ya?
Ya. İyi akşamlar. Bebek gördüm.
Çok çok bebek.
Birimizin çocuğu mu olacak?
Medine doğuruyor.
İlk kim çocuk yapar?
Ben ilk sene evlilik Medine bu arada.
Bir Medine Şevvaş mı?
İlk Medine yapıyorum.
Arkadaşlar ben bir evleneceğim. Sonra bir 4 yıl hayatımı yaşayıp öyle yapmayı düşünüyorum.
Aynen. Aynen. İkinci aydan her şey
Bu da buradan duyurulur.
Ne dedin?
Hala bitmedi benimki.
İyi.
Dondurmasını Ya yeter.
<laughs> Neymiş, sıkılmış bendenmiş. Ben senden asla sıkılmam. Güzelsin. <gasps> Evet biz yurda geldik.
Neyi blurlarsın koyar.
Günümüz bu şekilde bitti. Yani sıradan bir gündü ama aslında komik yerleri çekemedik. Yoksa biz aslında komik insanlarız.
Ha, çok.
Değil mi dış sesler?
Çok. Çok komik.
Onlar <laughs> açıldıkları için onları çekemiyorum.
Ben biraz hayatım hakkında şeyler söyledim. Onları sakın kullanma.
Onları bipleyeceğim ya da keseceğim maalesef.
Aa, ben de kötü kötü şeyler söyledim bazılarına.
Bu arada çok fazla kesmemiz gereken şey olacak o zaman. Ayşegül Yılmaz geldi. Neyse odamızı çok görmeyin.
Çamaşırdan da çekme.
Burası <laughs> mahremimiz bizim.
Bak. Halloldu.
Görüşürüz.
Baya mükemmel.
Lütfen abone olmayı unutmayın demeyeceğim. İster abone olun ister olmayın. Benim hiçbir takipçi kasma gibi bir amacım yok.
Dua edin de
Abone olmazsanız sizi gebertirim. Abone olun.
hesabı oluşturabilsin.
Hayır, ben oluşturacağım cidden. Bunu da yükleyeceğim. Sizleri tanımıyorum ama seviyorum. Umarım siz de beni sevmişsinizdir.
Kesin seviyordur abi.
İzleyenler.
Yalaka.
İzleyenler.
Yalaka.
Okuldakiler artık.
Ok.